Akın Yeniceli geliyor. Akın hoş geldin. Akın hoş geldin. Hoş bulduk Kenan abi. Fırtına gibi girdin. Koşan adam olduğum için fırtına gibi girdim. Koşan adam? Evet. Seni tanımak isteriz Akın. İsmim Akın Yeniceli. Öncelikle aşıklar ve iler şehrimiz Uşak'tan kucak dolu selam getirdim. Aleyküm selam. Bizden de selam olsun Uşak'a. Uşak Banaz Çorum Köyü'ndenim. Ultra maratoncu Yaklaşık ülkemiz adına Almanya'da 2013 yılında Avrupa şampiyonu oldum. Ultra maratoncu. Evet. Önce bize bunu bir açar mısınız? Ultra maraton ha? 42 kilometre, 195 metre maraton ve üzeri koşulan yarışmalar ultra maraton olarak 42 geçiyor. 42 kilometrin üzerinde koşuyor. Üzerinde. Koşan. Yine 240 kilometre, 170 kilometre, 100 kilometre yarışlarında duraksız koşulan yarışmalarda derecelerim var. Duraksız. Evet. 240 kilometre. Non stop. Koşuyorum. Hiç durmadan? Evet. 240 kilometre? Kilometre evet. Ne kadar sürüyor bu akın? Ee, ne kadar sürüyor? Yaklaşık 32,5 saat sürüyor. Hatta Kenan abi bir Ligya yolu maratonu koşmuştum. Moğol Ödül Antalya, Kemere. O gün de yanlış yöne koşmuşum. Gece buldular beni biraz. <laughs> Onu koştum. Sonra aslında... Ne? Şimdi istikamet neresiydi sen ne tarafa gittin? Ben e, yanlış yöne koşmuşum. Hatta dediler akın kaybolur bir GPS takalım akına dediler. GPS takları ona rağmen yolu kaybetmişim. <laughs> Gece buldular. Bir haca... Bu maraton mevzusu nasıl başladı? Ee, Şimdi köyünde oraya bir hacı amcamız var iki kişi komşu arasında. Köyde mi? Evet Almanya'da yaşıyor bunlar. Karşı tepeye kaç dakika dinlenir çıkılır diye tartışırken o ara ben geliyordum Allah nasip etti belki de. Sonra çıktım karşı tepeye çıkıp ineceğini tartışırken bana dediler akım var işte dediler koşar. Tamam dedim ben koşarım. <laughs> koşarım dediğimde ondan sonra bir suç sesi verdiler elime. Bayrak direğinin dibine gittim. Suç sesini bıraktım geldim. Hatta dediler ki bak dedi kazanırsan sana dedi hacam canlı 200 euro para vereceğim. Kazanamazsan dedi 7 gün bahçede iş işletirim sana dedi. Ondan sonra ilk onu kazandım. Kazanınca orada o gurbetçi amca dedi bana maraton koşmayı düşün dedi. Senin önün çok açacak dedi. Sonra hani maraton ne diye araştırdım. Gittim ilçeye. İlçe indiğimde ilk o ara bilmiyordun değil, değil mi? Maratonun ne olduğunu, olduğunu hiç şey bilmiyorum. Ben. Mersin Tarsus Yara Maratonuna katıldım. İlk yarışımda 4700 kişi 34. İkinci yarışımda Çanakkale'de 14. Üçüncü yarışımda Türkiye'de İsmail Akçay Balıkesir yarım Maratonu'na ilk ona girdim. İlk haberim de öyle çıkmıştı zaten. Çiftçi çıldırdı maraton koşuyor diye. sonra buna katıldım. Sonra gelince uşağa haberim çıktı. Ondan sonra haber yapmaya başladılar çok etkilemişti beni orada ismim okundu Balıkesir'de Madalya mı kazanmıştım beni çok etkilemişti Uşan bir köyünden gidip köyünden katılıp bir insanların neler başarabileceği beni çok etkilemişti Sonra işte bir antrenör buldular Uşak'ta O arada da antrenörüm dedi ki ben seni dedi nasıl koşuyorsun bir göreyim dedi Şimdi o ana kadar antrenör yok değil mi Yok evet tamamen kendi imkanlarımla Kendi imkanlarımla kendi çabalarında kendi profesyonel hiçbir destek almadan hiçbir şey almadım, evet Bu maratonlarda ilk ona evet. girmeyi ilk 30'a girmeyi başardın Başardım, başardım. Sonra antrenör bulununca uçakta antrenörüm dedi ki ben senin dedi nasıl koşuyorum bir göreyim dedi. Hani nasıl iyi misin kötü müsün dedi bir deneyelim. Ben dedi şuradan arayana kadar bir koş dedi ben seni arayınca dönersin dedi. Cep telefonunun yanında evet. o telefonla arayacaksın. Koşuyorum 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 Manisa Salihli'ye kadar inivermiş. <laughs> Manisa Salihli mi? Evet. Koşmuşum koşmuşum kimse beni arayan soran yok. Gidiyorum gidiyorum bu olmuyor. Altı buçuk. Durmadın buçuk. mı hiç? Durmadım verip gidiyorum artık yeniyim Antrenör beni sevsin diye kendimi vurdum yollara. <laughs> Onu da çıktım, Salihli'ye kadar indim, yoruldum, bir dedim hocama arayalım dedim. Ondan sonra hocama aradım, hocam dedim çok yoruldum, ağzım yüzüm kurudu, daha gideyim mi dedim. Neredesin sen dedim, Manisa Salihli yazıyor hocam dedim. Ben seni aramayı unuttum, geri dön çabuk dedim. <laughs> Gece yarısı geri döndüm Kenan abi. Gece yarısı dönünce gençlik spor müdürümüzü anlatmış. Spor müdürümüz de beni aradı. Oğlum dedi bir daha uçak ilk tabelasını gördüm geçmedi dedi. Bayram canım bize sorar dedi. Ondan sonra koşarken Almanya'da birinci olduktan sonra İznik'te 42 ile 10 binde. Dur, çok bayağı ultra maratoncusun konuları da çok ultra hızlı geçiyorsun. Evet. Şimdi uşak tabelasını gördükten sonra devam etti oradan geri döndü. Geri dedi. döndü dedi. evet. Sonra? Sonra Senin geri... ilk profesyonel antrenörle çalışma hikayen orada başladı. Orada başladı evet. Sonra geri geldim gençlik spor müdürümüzü anlatınca ertesi gün beni aradılar. O... Peki Salihli'den nasıl döndün? Yine koşarak Yaya döndü. Yere geldim. Şimdi üzerime koşu elbiseler, olduğu için kimse almadı. Ekspres döndüm geri. Kendim koşarak. Evet. <laughs> Yine koşarak mı <laughs> döndün? Koşarak döndüm. Bir 6,5 saatte öyle evet. 7 saat belki yorgunlukta oldu. biraz evet. birazdan. Zaten 2 günde ondan sonra kendime gelemedim. <laughs> Sen evinin yolunu bulduğuna şükret takım. Evet <laughs> abi. Sonra genç spor müdürümüz dedi bir daha dedi Uşak İl Tabarası'nı gördün geçme oğlum dedi. Vali amcam bize bilgi sorar dedi. Ondan sonra koşarken tabii yüze yakın madalya kazandım. Birincilikler aldım. Yine İstanbul'da Çekmeköy'de birçok yaşamlarda. Şimdi antrenörle çalışmaya başladıktan evet. sonra ilk maratonun nerede oldu? E, antrenörle çalışmaya başladıktan sonra ilk maraton İzmir Zübeyde Hanım oldu. Orada da 20, Derece nasıldı orada? 1. Geldim. 20, 20, Birinci geldim. 20-29 kategorisinde. Evet. Ondan sonra katıldım. Kastamonu-İskal yolu maratonunu koştum. 105 ile 10 birinci geldim. 105 kilometre? Evet. İznik'te 42 ile 10 Aralıksız koşuyorsun aralıksız değil mi? Hiç durmak falan evet. yok mu? Yok. Yemek falan bir şeyler atıyorsun Yok. Atışıma. Express gidiyorum zaten her yere bir koşu gidiyorum. <laughs> Ondan sonra gelince bu yüze yakın madalyalarım arasında ben 3-4 yarışta da yanlış yöne koşmuşum. <gülüyor> <gülüyor> yanlış yöne koşunca dediler ki sen dediler İznik'te hep yanlış yöne koşuyorsun. Fransız bir koşucumuz gelmiş rotayı çok iyi bilen. Onu takip et sonunda geçiver dediler. <laughs> Öyle mi? Bunu antrenör mü vardı bu taktiği? Evet orada zaten herkes kaybolduğum için yarışmacı arkadaşlarım falan yakın hep kayboluyor dediler. İyi sen Fransız takip et. Evet antrenörümüz dedi onun ayaklarda sıkıntı yok dedi. Kava hayale daldı mı başka yönden çıkıyor dedi. <laughs> Ondan sonra çıktım. İznik'te gidiyorum gidiyorum, 110 kilometre koşuyoruz. Tabii 30 kilometrede falan bir yorulduğunu hissettiği an bir şeyler yemeye duruyor. Tabii ben de duruyorum. Ki Fransız duruyor. Evet, yabancı dili anlamadımdan o biliyor dediler diye hep kafa sallıyorum ben o biliyor yolu diye. <laughs> Ondan sonra o da diyormuş ya böyle yarışmacı görmedim. Durarsam duruyor, koşarsam koşuyor adam diyormuş. <gülüyor> <gülüyor> türlü yol bitmiyor. <laughs> gittik bir türlü yol bitmiyor. Ondan sonra 70 80 Bir baktınız sene... Kayseri'desiniz. Gittik. Sonra İznik'in dağlarını açtım, açtım, açtım. Tam dağların içine girince bana bir şeyler sordu. Böyle yaptım. <laughs> Ondan sonra ya, ikinci sezon hala bitmiyor. Sonra yarış direktörü Caner Hocam geldi. Aferin Akın oğlum dedi. Ben de hocam aferin dedim. Gidiyorum gidiyorum yol bitmiyor dedim. Bunu senden başkası başaramaz dedi. Fransa'nın en ünlü koçusunu da yanlış yöne getirmişsin dedi. <laughs> Fransız da mı yolu karıştırmış? O da yolu karıştırmış <laughs> bana sorunca ben de anlamadım lan kafa sallayınca. Fransız iki... sana soruyor muhtemelen doğru mu gidiyoruz sen de böyle evet, yapınca devam ettin. Markus diye bunu senden başkası başaramaz dedi İkiniz bir kaybolmuşuz dedi. <laughs> İkimiz bir kaybolunca uşağa geldim ondan sonra babam dayanamadı. Maraş Elbistan'a gittik babam dedi ben dedi köyde yaşayan adamım sen dedi sporla şeyli adamım ben. Sen dedi bana bir şort getir, tişört getir. Ben dedi bir koşayım. Ondan sonra babamı da durduramadım. Öyle at, mi? 62 <laughs> yaşında. Ondan sonra babam orada koşarken tabii bu arada da Antalya'ya da gittik. Antalya'da iki yarışta da katılınca. Şimdi baban koştu mu? Kaç kilometreyi koştu? E, 170'i o da koştu. 130'a kadar koşmuş. Şimdi 130'dan o güne sonra, kadar hiç koşmayan bir koşmadı. insan 170 evet. kilometreyi koştu. Evet. Gerçekten e, Tabii. 130'u e, koşarak bitirdi. E, 30'dan sonrasında yürüyerek ağlaya ağlaya biraz bitirdi. Yani. <laughs> Sen o ara babanın yanından geçtin mi? Evet. Babam geliyor mu diyorum. Geliyor diyorlar. <laughs> geliyor mu diyorum. Geliyor diyorlar. Ondan sonra ikimiz bir derece yapınca. Baba da de derece tabii, yaptı mı? Tabii. Hatta ilk yarışımızda bu Antalya'da da ikimiz bir derece yapınca ilk haberimiz öyle çıktı. Baba oğla rakip oldu. O da çıldırdı. O da koştu diye. <laughs> Ondan sonra Türkiye'nin her yerini koştum. Yüze yakın madalya kazandım. On e, mesela hatta Oo. bir Uşak'ta bir hikayelerim oldum. Aa, Akın, burada görüyoruz madalyalarını. Aldırmakta evet. zorlanıyorsun baya. Çok tebrik e, ederim. Sağ ol Kenan abi. Gerçekten çok tebrik ederim. Çok sağolsun Kenan. Çok abi. da güzel, çok da keyifli anlatıyorsun. Sağ ol Kenan abi. Kesmek istemiyorum lütfen. Yine abi. E, burada e, bir gün işte uşağa geldim. Uşak'ta yine koşuyorum. Bir doktor abimiz var. Tabi stadyumun etrafında dönüyorum, dönüyorum, dönüyorum. Arada da diyorlardı, arada bir görünüyor mu hastaneye falan diye. Görünüyor mu da hatta hocam da onu söyledi. Ya dedi, ben dedi bir tur atana kadar adam yedi tur atıyor dedi. Akın'ın nesini inceleyeceğim, beni bunalama sokuyor dedi. <laughs> Bu koştukça dedi. Ondan sonra kendimi yollara vuruyorum, çok güzel oluyor. Bir koşu kahvaltıya gidiyorum Afyona. Uşak'tan Afyon'a koşarak kahvaltıydı. Evet. Can canım sıkılıyor, hemen kendime bir hedef belirliyorum. Bugün nereye gideyim Afyon'a. Kendim araba gibi hissediyorum. <laughs> İz, bazen canım esiyor. İzmir'e gidiyorum. 11 saatte geri veriyorum. İzmir'e 11 evet. saatte. Evet. Arabalar bile mola yapıyor ben yapmıyorum. <laughs> Ondan sonra böyle giderken belgesellerim falan çekildi. Türkiye'nin birçok programcıları çağırdı. Konuk oldum. Derken işte şimdi Uşak'ta e, olaya güzel bakıldı. Herkes beni çok sevdi. Uşak temsil ediyor. Uşak'ın ismini duyuruyor dedi. Yine Türkiye'miz adına Almanya'da birinci olduğumda çok duygulandım. Açıkçası şanlı bayrağımızı orada dalgalandırdım. Birinci oldum. Beni çok etkilemişti. Çok tebrik ederim. Uluslararası başka başarıların var mı ee, Almanya'da? şimdi bir şimdi? kere gittim Almanya'ya. Onda birinci olarak döndüm zaten. Bir kere gittim. Kaç kilometre koştun? 64 kilometre. Uşan, Şanlıurfa yakınsın. <laughs> birinci <ederim>. oldum. 64 <laughs> Uşak olunca. <laughs> Plakanız? Değil mi? Evet. Ondan sonra da Uşak, Uşan her tarafını koşuyorum. Ve Almanya'da birinci oldum. Evet. Ee, nasip olursa şimdi yine önümüzde Çekmeköy Maratonu'na katılacağım burada. Taşdelen eseri alanında. Yine arkasından e, Antalya'da bir ultra terörist dağ maratonu ona katılacağım. Memleketi koşturuyorum. <gülüyor> Aksimda... <gülüyor> Bakın Almanya'da e, kaç maratoncu vardı senin katıldığın o ultra ee, Yaklaşık e, 400 kusur falandı. Hatta 3 tur falan geçince çok hızlı çıktı. Bu bitiremez demişler bana. Öyle mi? Evet. Ha, çok hızlı çıktın diye. Evet. Bir Hala tur, hızlı gidiyorsun diye. Evet bir tur geçtim hızlı. İkinci turu geçtim. İkinci turu geçince demişler bu Türkiye'den gelse boş değildir diye söylemişler. Üçüncü turumda da tam 60'a varınca amcam zaten o arada bayrağı uzattı. Çanlı Türk bayrağımızı uzatınca ben zaten o anda daha çok bir yorgunluğumu falan unuttum. Çok o etkilendim. Evet. Değil mi? Çok etkilendiğim için de o gün dayanamadım zaten sevinçten. O tam finişlere girerken hatta arkamdan geliverirler diye korkuma baka, bakamamışım açıkçası. Sonra bir döndüm kimse yok. <gülüyor> <gülüyor> Akın gerçekten seni yürekten tebrik ediyorum. Almanya'da bayrağımızı dalgalandırmışsın. 400 tane sporcunun evet. arasından çok az imkanlarla bu işe başlayıp ve birinci olman ve gerçekten bayrağımızı dalgalandırman Ülkemizi, milletimizi onurlandırman evet. çok kıymetli. 5-6 ay önce Seni de... yürekten kutluyorum. Sağ olsun Kenan abi. Beş altı ay önce de beş altı ay önce de Kenan abi Uşak Ankara arasını koştum. Uşak Ankara. Evet Arası. Sayın Cumhurbaşkanımızla Başbakanımızla birçok yere koşarak gittim. Ee, yine. Ha görüyoruz burada Cumhurbaşkanımızla. Evet. Sağ olsun beni çok iyi karşıladı misafir etti kendisi. Akın terli misin direkt koşarak mı gittin? Evet koşarak girdim. Öyle mi? Evet. Aslında bir de Kenan abi ilhamlar geliveriyor bana. Senin içine güzel bir söz yazmıştım Uşak'tan gelirken. Uşak bana az Corum köyünde yaşarım. Ultra maratonlarda duyuldu Türkiye'de Kenan abi başarım. İnşallah kim milyoner olmak ister de sorular zor olmasın. Senin için Uşak'tan ATV'ye koşarım. <laughs> Eyvallah sağ olun. <laughs> Akın ağzına sağlık. Sağ ol Kenan abi. Ee, uşak'tan buraya koşarak gelmedin değil mi? Aslında bir koşu gelecektim. Ee, <laughs> i̇nşallah siz bir gün, aslında sizin için de bir gün koşup gelmek istiyorum. Senin için çok büyük mesele değil galiba? Yok, Ama uzak zaten dört günde geri veriyorum İstanbul'a. Dört <laughs> <laughs> günde geri veriyorum. Evet. Peki yollarda ne yapıyorsun? Yollarda bir dinlenme istasyonlarına arada mola veriyorum. Ondan sonra zaten kendimi kaptırıyorum. Türkülere, Emir Dağı, Denizli dibini açacağım. Gayrı dayanamam ben bahsederim. gözüm bir açıyorum <laughs> Kütahya'ya geri vermişim. <laughs> Ondan sonra Bilecik, İzmit derken İstanbul'a geliveriyorum zaten. Peki sır çantam falan oluyor mu yanında? Sır çantam oluyor. sumataram, dinlenme için e, mesela uzun kollu giysilerim, kafa fenerim, e, yine reflektif yeleğim gece için. Geç Geceleri tanıyorsam. de devam ediyor musun? Tabii. Türkiye? Ondan sonra kafa fenerimi takıyorum. Mesela e, çantamda yeterince yiyecek kadar... E, Yemek için şeyler oluyor Yine yiyecek kadar malzemem oluyor Onun yanı sıra e, Çakmak, düdük, el feneri Yine yol falan kaybettiğimde çalayım diye O zaman buluyorlar beni Düdükle çaldığımda <laughs> Kaybolursam evet. çalayım diye mi? Evet. Düdüğüm var bir de Evet <laughs> Akın tamam. şeyi merak ediyorum Baba devam ediyor mu maratona? Baba devam ediyor Hatta babam işte o 170 Baba kaç koş... yaşında 170 kilometreyi koştu? Şimdi 69 oldu 27 Koştuğu gün zaman... kendine gelemedi ondan sonra 62 yaşında 27 gün yine iyi şey dedi yani, zaten. Kollarım falan kırılmış gibi kalkamıyorum yerimden de sudan başka bir şey getirmeyin dayanamayacağım dedi. <laughs> Akın çok teşekkür ederiz. Sağ ol Kenan abi. Ya başarıları için de çok teşekkür ederiz. İnşallah Bu keyifli Kenan hikayelerinde de çok teşekkür ederiz. Anladım. Kimlerle geldin? Ee, Fatih Akçayır abimle geldim. Kendisi arkadaşım zaten İstanbul'dan. Merhabalar hoş geldiniz. Merhaba hoş bulduk. Sizi de tanımak isteriz. E ee, Fatih Akçayır. Art direktörüm bir reklam ajansı iş, işletiyorum. E, Akın'la da e, meslekten dolayı tanışıyoruz. E, onunla da bu yarışmalarla alakalı organizasyonlarda da böyle Akın'a koş dediğimizde Akın bir koşuyor, bulana kadar ciddi zaman geçiyor. <gülüyor> <gülüyor> Alıştık biz Akın'ın öyle koşmalarına. E, ama Akın e, çok candan bir insan. E, kalbi pırıl pırıl, tertemiz evet. bir arkadaşımız. E, i̇nanın e, bir ortamda akın olduğu zaman o ortamda mutlaka bir e, pozitif bir enerji, bir anda patlama olur. Çok e, inşallah başarılı olacak, İnşallah çok iyi bir e, sonuç elde edecek. Ben inanıyorum akına. E, sonuna kadar da, e, hangi seviyede olursa olsun, ne kadar kazanırsa kazansın, biz e, akının her şekilde arkasındayız. Akın zaten e, elde etmesi gereken başarıları çok zor olan başarıları elde etmiş zaten. Kesinlikle, kesinlikle. Sağ Sağlıcaklar. Kesinlikle. Çok teşekkür ederiz. Ayağınıza sağlık. çok sağ olun. Akın, kuralları biliyorsun. Biliyorum, evet. Hazır mısın? Hazırım. Çelik gibiyim. Hazırım. Maşallah. Evet. Milyoner başlıyor. <laughs> Dip bucak yapıldığı söylenen genellikle hangisi olur? A) Alışveriş B) Dedikodu C) Pazarlık D) Temizlik Süren azalıyor Akın. Ee, seyirci çok haraketli. Tabii. Olanı. Sevgili seyirciler, dip bucak yapıldığı söylenen genellikle hangisi olur? A. Alışveriş. B. Dedikodu. C. Pazarlık. D. Temizlik. Süreniz 10 saniye. Sevgili seyircilerimiz %94 oranıyla D şıkkı demişler Akın. Sen de sanırım sonradan hatırladın. Evet hatırladım. D şıkkı temizlik diyorum Kenan abi. Son kararım. Akın tebrik ediyorum. Sağ olasın Kenan abi. Sırada ilk baraj sorumuz var. Heyecan devam ediyor mu? Var mı heyecan? Biraz var. Biraz. Evet. Birazdan bir şey olmaz. İnşallah. Sorumuz geliyor. Sevgilisinden yeni ayrılan arkadaşını teselli ederken "Üzülme, o kaybeder." diyen biri devamında muhtemelen hangisini söylemiştir? A) Senden mızmızını mı bulacak? B) Senden kıskancını mı bulacak? C) Senden iyisini mi bulacak? D) Senden komplekslisini mi bulacak? C şıkkı son kararım senden iyisini mi bulacak. tebrik ediyorum. Sağ olasın Kenan abi. İlk barajı geçtim. Bin lirayı garantiledim. Sağ olasın. Teşekkür ederim. Medeni halini sormadım. Bekarım daha koşmaktan fırsat olmadı evlenmeye. Yani. <laughs> fırsat olmadı Evet biraz hızlı koştuğum için fırsat olmadı. Anladım. Bir aday var mı peki? Allah nasip ederse bilmiyorum. Belki iyi bir insan çıkarsa karşıma. Niye olmasın? İnşallah. İnşallah senin gönlüne göre bir aday çıkacak. Sağ olasın. Akın sırada üçüncü sorumuz var. Sağ olasın. 2000 lira değerinde. Sorumuz geliyor. hangisi bir deyimdir? A. Kediye hoş, köpeğe koş demek. B. Tavşana kaç, tazıya tut demek. C. Fareye at, deveye yut demek. D. Geyiğe tay, ayıya çay demek. B şıkkı tavşana kaç tazıya tut demek son kararım. Tebrik ediyorum Sağ Akın. Sen, Sırada dördüncü sorumuz var. Değeri 3000 lira. Sesli bir soru olacak. Önce dinleyeceğiz. Tamam. Sonra sorumuz gelecek. mantal bir yorumunu dinlediğiniz Ankara yöresine ait türkünün adı nedir? A) Fidayda B) Çökertme C) Kesik çayır D) Kolbası A şıkkı Fidayda son kararım. Akın çok tebrik ediyorum. Sağ olasın Kenan abi. Keşke hemen cevap vermeseydin de biraz dinleseydik Ankara'da. Evet olurdu aslında. İçimden oynayasım da geldi aslında da. Ee, Fidayda evet. her Ankaralıyı zaten evet. biraz kıpraştırıp ben de zor tuttum kendimi. Evet. <laughs> Akın tebrik ediyorum. Sağ olasın Kenan abi. Sırada beşinci sorumuz var. Beş bin lira değerinde. Hazır mısın? Hazırım. Sorumuz geliyor. Bir elinde tuttuğu fırçayı diğer elinin parmaklarına vurarak öndeki su dolu tekneye boya damlatan kişi... Hangisini yapıyordur? A. Tesip B. Vitray C. Ebru D. Hat Seyirci... Pardon. Telefonla Joker hakkını kullanmayı istiyorum. Tabii. Yapayım. Yarışmacımız telefon Joker hakkını kullanmak istedi. Joker'lerini tanıyoruz. Akın. Evet. Can Karadeniz, Melih Akman, Selim Murat Çakın Melih Akman. Olsun yakınınız nedir? kendisi Uşak'ta değerli bir abim. Kendisi bir genel müdür bir şirkette. Türkiye genelinde büyük bir şirketin genel müdürü. Umarım doğru cevap İnşallah. Abi. İnşallah. İnşallah. Melih Bey iyi akşamlar. Kenan İmirzalıoğlu ben. Nasılsınız? İyi akşamlar Kenan Bey. Biz çok iyi. Sizleri sormalı. Ben de iyiyim. Çok teşekkür ederim. Yarışmacım Akın Yeniceli 5. soruda takıldı. Size danışmak istedi. Tabii. Akın şimdi soruyu okuyacak 30 saniye süreniz olacak. Hazır mısınız? Hazırım. Akın. Merhaba Melih abi. Merhaba abicim. Bir elinde tuttuğu fırçayı diğer elinin parmaklarına vurarak önündeki su dolu tekneye boya damlatan kişi hangisini yapıyordur? A. Tesiy B. Vitray C. Ebru D. Hat. C. Ebru. Tamam Melih abi çok teşekkür ederim. Kolay gelsin Akın. Sağ olasın çok teşekkür ederim. İyi akşamlar Melih bey. İyi akşamlar. Melih Bey'e güveniyorum. C. Ebru diyorum. Son kararım. Son kararım. Tebrikler Akın. Sağ olasın. Kenan. Sıra geldi 6. soruya. Evet. Değeri 7500 lira. Hazır mısın? Hazırım. Sorumuz geliyor. Uçağın yerden yüksekliğini gösteren alet hangisidir? A. Altimetre B. Takometre C. Piknometre D. Pedometre Çift, e, Yarı yarıya yarı joker hakkını kullanıyorum. Kenar. Tabii ki. Yarışmacımız yarı yarıya joker hakkını kullanmak istedi. Yanlış olan iki eleniyor şey A. Altimetre D, pedometre. yok of Kona. Son 15 saniye yakın. Eee süren azalıyor. D şıkkı diyorum. D şıkkı pedometre son kararı. Doğru cevap 6 metreydi. Evet. Pedometre adım sayar. Anladım. Akın sen zaten harika başarılar elde ediyorsun. Burada olman da zaten başlı başına bir başarı. Sağ Seni gerçekten anlattığın hikayelerle ve başarılarınla yürekten yürekten kutluyorum. Çok sağ Kenan abi. Bayrağımızı göndere çekmişsin. Sağ Sadece uşaklıları veya köylülerini değil bütün memleketi gururlandırmışsın. Sağolsun. Sana gerçekten çok teşekkür ediyoruz. Çok teşekkür ederim. Bin lirayla uğurluyoruz seni bak. Sağ Kenan Çok teşekkür ederim. Çok sağ Çok, çok tebrik ederim. Çok Herkese sağolsun. çok selamlar. Çok var. teşekkür ederim. <laughs>